Anında patlama anı ekranlarınıza geliyor. Hemen bir kez daha izliyoruz. Halaylar çekilirken arkada bir patlama görüyoruz. Evet. Barış mitingi öncesinde. Evet, bir kez daha kulak verelim. İşte o patlama anı. Evet, İhlas Haber Ajansı geçti bu görüntüyü de. Patlama anına ilişkin ilk görüntü bu. Evet, görüntüde zaten sesleri de duyuyoruz. Gençler halaylar çekerken miting öncesinde buluşma yerinde şiddetli bir patlama yaşanıyor ve kaçışmalar başlıyor. Hemen bu halay çeken grubun arkasında, sol tarafında, evet, ateşler ve dumanlar birlikte yükseliyor ve işte o sırada patlama yaşanıyor. Evet, tarihi tren garında Ankara'da Gar Kavşağı'nda buluşmuştu binlerce insan. Şu anda ilk rakamlar en az 20 kişinin öldüğü yönünde. Yüzlerce de yaralı var. İşte patlama anına ilişkin ilk görüntü, o sesi duyuyoruz, o görüntüleri izliyoruz. Gençler halaylar çekerken, sloganlar atarken hemen arkalarında sol tarafta şiddetli bir patlama sesi duyuluyor. Evet, çok büyük bir duman ve sarsıntı yaşanıyor. Yine görüntülerde izliyoruz. İlk görüntüler bunlar. Patlama anının görüntüleri İhlas Haber Ajansı kaydetti.